Dünyanın haberi.
TRT Radyo Haber İzmir stüdyolarında dünyanın haberiyle birlikteyiz. Yaklaşık bir saat boyunca dünya gündemindeki gelişmeleri ve gündemin arka planında kalan haberleri uzman konuklarımıza değerlendireceğiz. Programı Yusuf Tufan Şenoğlu ile birlikte hazırlıyoruz. Teknik yönetmenimiz Mustafa Gökçe, ben Gönül Gezbul. Dünyanın haberine başlıyoruz.
Dünyanın haberi devam ediyor.
Dünyanın haberinde şimdi Necmettin Erbakan Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Doçent Doktor Yusuf SAYIN bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Şimdi İsrail Gazze'deki katliamı bir üst seviyeye taşıdı. İsrail Savunma Bakanı Gazze yanıyor şeklinde skandal bir açıklama yaptı. Gazze kentini vuruyor. Zaten açıklamışlardı işte topyekün işgal edeceğiz diye. Tüm hızıyla devam ediyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu olacak. Burada pek çok ülke Filistin'i tanıyacak ama bunun öncesinde İsrail'de saldırılarını arttırdı. Hemen öncesinde mesela Katar'a saldırmıştı. Katar'a saldırı öncesinde işte Marco Rubio, Amerikan Dışişleri Bakanı gitmişti o bölgeye de. Pek çok kargaşa var. Bir türlü bir yoluna girmiyor, katliam devam ediyor. Ölenler öldüğüyle kalıyor maalesef. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu son İsrail'in kara saldırısını? Bir yerde durur mu sizce? Durmazsa neler olabilir?
Evet, teşekkür ederim kabulleriniz için. Öncelikle yine Gazze'de hayatını kaybedenler için Allah'tan rahmet dileyerek ve yaralılara acil şifalar dileyerek başlamak isterim. Ben belki sonra söyleyeceğim, şimdiden ifade etmiş olayım.
Buyurun hocam.
Zaten kendilerinin açıklamalarına göre bir ay daha sürecek deniyor. Yani kara işgali meselesi. Ama tabii kafalarında bir deadline yok.
Hı hı.
Bunun nihai halini ne zaman alacağı, ateşkesin sağlanıp sağlanmayacağı, nihai bir barış anlaşmasının yapılıp yapılmayacağı ve bunun hangi koşullarda olacağına dair aslında çok fazla tez var, çok fazla görüş var. Ve temelde şu aslında belki ifade edilebilir. İsrail'in ne yapacağı konusunda belki de hiçbirimizde net bir fikir yok.
Evet.
Çünkü Sürpriz bir açıklama, sürpriz bir kararla birlikte son derece radikal güvenlik değişimlerine, yeni paradigmalara, yeni parametrelere girebiliyorlar. Bu da ayrıca dikkat çekici bir husus olduğunu ifade edeyim.
Evet.
İsrail'in Gazze'ye yönelik kara harekatının temel amacının öncelikle 7 Ekim 2023'te başlayan Hamas'ın başlatmış olduğu saldırılar dolayısıyla Hamas'ın askeri ve yönetim kapasitesini tamamen yok etmek olarak İsrail tarafından bunun açıklandığını görmekteyiz.
Evet.
Tabii bu malumlarınız olduğu üzere sadece Hamas'ın askeri yönetim kapasitesini yok etmekte kalınmıyor. Bilhassa çocuk, kadın, yaşlı demeksizin çok sayıda sivilin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanarak hastaneler, camiler, sağlık ocakları, eğitim kurumları gibi sivil alanlara da, kamusal ve bireysel alanlara da çoğunlukla yapılan bu tür alanlara yapılan saldırılarla İsrail'in saldırgan tutumu yeni bir merhale almış oluyor ve devam ediyor aslında.
Evet.
Bu operasyonun yegane amacının belki de olmadığını söyleyelim ama bütüncül olarak baktığımız zaman tamam biz Hamas'ın komuta merkezlerini vuracağız deniyor, tünel ağlarını yok edeceğiz deniyor, askeri altyapısını hedef alacağız deniyor. Ama buradan çıkan sonuç şu ki İsrail bir daha benzer bir saldırıya maruz kalmasın ki biz bu işi burada bitirelim gibi uzun vadeli güvenlik konsepti yaklaşımının, stratejisinin bir parçası olarak gördüğünü ifade edebiliriz.
Hı. Evet. Hocam şimdi bu kara saldırısını genişletmeden önce Katar'a bir saldırıda bulundu. İşte Hamas üyelerini hedef aldı. Müzakere sırasında hem de işte ABD Başkanı Trump benim haberim yoktu dedi ama pek de mümkün olduğu görünmüyor. Şimdi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu öncesinde burada batılı ülkeler tanıyacaklar Filistin'i, pek çok açıklamalar yapıyor. Dışişleri Bakanı, ABD Dışişleri Bakanı Rubio, batılı ülkelerin Filistin devleti tanımasının İsrail'e tepki vermeye zorlayacağını savundu ve Batı Şeria'yı ilhakının önünü açacağı yönünde bir takım açıklamalarda bulundu. Yani net bir şekilde Amerika İsrail'in arkasında ve hiçbir şekilde geri adım da atmıyor. Böyle olduğu müddetçe de herhalde bu devam edecek gibi duruyor. Pek çok tepki var, işte Katar'da olağanüstü toplantı oldu, işte açıklamalar yapıldı vesaire, ancak pek de duracakmış gibi görünmüyor. Şimdi bu Katar saldırısı birazcık güvenlik açısından farklı bir pozisyona, yeni güvenlik algıları açısından Körfez ülkelerini farklı bir pozisyona getirdi mi? Birlikte bir şekilde bir takım hareketler yapılabilir mi sizce? Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, biraz kapsamlıca bir soru oldu. Çeşitli boyutlarının olduğunu ifade edeyim. Şunları söyleyebiliriz bu konuda. Tabii Bu doğrudan Katar'a yönelik, yani Katar'ın bağımsızlığı, milli bütünlüğünü tabii ki ilgilendiren bir konu olmakla birlikte bu saldırının hedefinin, nihai amacının İsrailli yetkililerin açıklamalarına dayanarak tabii ki söylememiz gerekiyor.
Hı hı.
Katar'ı Hamas'a finansal destek sağlamakla itham ediyorlar ve barındırmakla itham ediyorlar ve bu saldırı biliyorsunuz Hamas toplantısını yahut karargah olarak ifade edilebilecek merkezini hedef alan İsrail'in daha önce çok fazla sayıda gerçekleştirmiş olduğu siyasi suikastlere yeni bir yenisini ekleme çabasına idi aslında. Tabii bu durumun İsrail'in sadece askeri operasyonlarla değil de aynı zamanda diplomatik ve siyasal baskı yollarıyla da düşman olarak gördüğü gruplara destek veren ülkelere karşı bir izlediği strateji aslında bu.
Hı hı.
Yani siz diyor özetle bizim düşmanlarımıza maddi, finansal, kurumsal destek sağlıyorsunuz. Buna bir tepkidir. Bunu açıkça göstermektedir denilebiliyor.
Hı hı.
Tabii Katar son derece kritik aslında bu meselede, Gazze meselesinde. Zira hem Hamas'la hem de İsrail'le iletişim kurabilen bir arabulucu rolüne sahip. Bunu bugün Amerikalılar bile tam olarak aslında sağlayamıyor. Yani Amerikalıların Hamas'la görüşmelerinde daha çok doğrudan görüşmeden ziyade dolaylı olarak Katar aracılığıyla aslında bunu yürütmektelerdi. Dolayısıyla Katar müdahalesinin, saldırısının en önemli sonucu bu bağlamda bölgenin zaten karmaşık, karışık dengesinde istikrarsızlaştırıcı bir saldırıdır bu. Yani hem umutlarının aslında yeşertilmeye çalıştığı bir zamanda Hamas'la ve İsrail'le senkronik olarak görüşebilen bir ülkenin hedef alınması bu manada ateşkes umutlarını aslında geciktiren bir hadiseye dönüşmüş durumda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu durum yeni bir mimarinin aslında ya da güvenlik mimarisini, belki buna da evet diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü bölgedeki olaylar yeni bir güvenlik mimarisinin oluşumunu aslında işaret ediyor. En önemli, bu durumun en önemli nişanelerinden bir tanesi İsrail'in vurabileceğinin ön plana çıkmasıdır. Yani bölgedeki herhangi bir devleti, herhangi bir ülkeyi dili, ırkı neyse fark etmeksizin vurabilirim mesajını net olarak vermektedir.
Evet. Hı hı.
Diğer taraftan yine güvenlik mimarisinde bir başka değişim yaşanmaktadır ki geleneksel ittifaklar yerine daha çok ortak tehditlere dayalı yeni eksenlerle bunun şekillendiğini aslında görüyoruz. Yani Arap ülkelerinin de İbrahim Anlaşmalarında ve ittifakında olduğu gibi bu İsrail'le bu bir parçası oluşunun aslında en önemli sebebi ittifak arayışında ortak tehditlere, yani Hamas'ın da söz konusu ülkeler tarafından bir tehdit olarak algılandığının aslında en somut örneğidir. Zira İbrahim Anlaşmaları İsrail ve bazı Arap ülkeleri İran tehdidine karşı ortak bir zemin arayışını aslında yansıtmaktaydı.
Hı hı.
İran tehdidine karşı ortak bir zemin arayışının işin içine Hamas'ın da dahil edilmesi, belki Suriye'nin de dahil edilmesiyle birlikte daha çok teşvik edildiği, yani bu ittifakın genişletildiğini aslında bize net bir şekilde göstermektedir.
Hı hı.
Burada bu durum Arap dünyasının Filistin sorununa olan yaklaşımının da değiştiğini gösterirken daha çok pragmatik güvenlik çıkarlarını önceliklendirdiğini aslında göstermektedir.
Hı hı.
Daha önce zikredilen şekilde İran ekseni ile İran karşıtı eksen arasında bir rekabet geleneksel olarak söz konusu idi. Ama ben şimdi bu eksenin daha çok genişletildiğini aslında düşünüyorum. Ve Arap ülkelerinin sorunlu olan zaten Filistin'e bakış açılarının yeni bu mimariye geçişle birlikte çok daha sorun arz eden bir yaklaşıma doğru evrildiğini değerlendiriyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hocam şöyle bir yorum var. Türkiye önümüzdeki dönemde Türkiye'nin diplomatik ve askeri gücüyle Mısır'ın askeri tecrübesi ve Körfez'in finansal desteği birleşirse Ortadoğu'da yeni bir güvenlik düzeninin inşası hızlanabilir. Siz bu çerçeveye katılır mısınız?
Böyle bir şeyin olması aslında İsrail'in saldırgan tutumunu caydırmak anlamında son derece önemli olduğunu ifade edeyim. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Az önceki sorunumuz arasında Amerika-İsrail ittifakına dair de bir husus vardı.
Hı hı.
Bunu bağlantılandırabilirsem daha iyi olur. Ben şöyle bir algı olduğunu görüyorum kamuoyunda ya da uluslararası kamuoyunda. Yani İsrail vuruyor, Amerika onun arkasını topluyor ya da Amerika'nın haberi olmaksızın İsrail bir adımda bulunuyor.
Hı hı.
Ben ikisini ayrı ittifak olarak değerlendirmenin sorunlu bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Yani aslında Amerika ve İsrail ve dahi diğer müttefikleriyle birlikte hareket ediyorlar aslında.
Evet. Hı hı.
Birlikte planlama yapıyorlar.
Evet.
Amerika'nın gerek iç kamuoyundan gerekse küresel kamuoyundan yükselen tepkileri durdurabilmek için en veciz ifadesiyle belki de ben bir yalana müracaat ettiğini düşünüyorum. Yani bunu aslında biz yapmadık. İran saldırısında da aynı tutum gösterdik.
Hı hı. Evet.
Yani Trumpizm
İşte haberimiz yoktu, son dakikada haberimiz oldu gibi böyle yuvarlak cümleler kuruluyor.
doğru olmayan, kamuoyunu kandırmaya yönelik bir şey. Yani öylesine bir zafiyet durumudur ki o zaman yani CIA gibi büyük kuruluşlara sahip olan Amerika'nın haberimiz yok, bilmiyorduk demesi, işte mesela Katar'a haber ettik aslında demesi, İran'la görüştük demesi, yani Trump döneminde gerçekten Amerikan dış politikasını benim görebildiğim kadarıyla yerle yeksan eden, tahrip eden bir durum bu aslında.
Hı hı. Hı hı.
Amerikan iç kamuoyundan bazı analistler bu duruma ciddi manada tepki gösterdiğini de görmekteyiz.
Hı hı. Evet.
Yani Amerikalılardan beklenen bir yaklaşım aslında. Yani dürüst ve düzgün bir şekilde bir yaklaşım neredeyse hiçbir başkanlık döneminde aslında Görülemiyor, yani gösterilemiyor. Dolayısıyla bunun inandırıcı bulmadığını ifade etmek istiyorum. Yani bizim haberimiz yoktu meselesinde.
Hı hı.
Hayır, benim görüşüm her şey planlı ve programlı bir şekilde kendi takvimleri, kendi kafalarındaki mimariye göre aslında yürütüyorlar bu süreci.
Evet. Evet.
Yani yürütüyorlar bu süreci. Ama bunu yaparken işte Katar'la da çalışalım, Türkiye ile de çalışalım, Suudi Arabistan'la da çalışalım şeklinde hamleler var, adımlar var, istekler var. Ama bu böyle olmuyor. Yani bir ittifakın içindeki en somut çatlak bu sürecin en iyi mimarlarından birisi olan Katar'ı vurmanızdır.
Hı hı.
Katar'ı vurduktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz ki. Bundan sonra Hamas'la kim görüşecektir mesela?
Evet.
O zaman böyle düşünüyorsunuzdur.
Hı hı.
Kesinlikle Hamas'ı bitirmek istiyoruz.
Evet.
Ve bu konuda herhangi bir ateşkes istemiyoruz. Peki sorununuzun bu süreçte Hamas'la mı olduğu ortaya çıkıyor yoksa Filistin halkıyla mı olduğu ortaya çıkıyor? Ben uzattım ama şunu sormak istiyorum.
Estağfurullah hocam. Buyurun.
Batı Şeria'da, Beytüllahim'de ve diğer yerlerde Hamas mı vardır? Neden yolları tahrip ettiniz? Yani 60 kilometre mi? Ondan daha fazla buldozerlerle giriyorsunuz. Suyu, elektriği, her şeyi koparıyorsunuz. Yani yeni yerleşim yerleri açıyorsunuz. Dolayısıyla bu net bir şekilde Hamas meselesinden bir fırsat devşirmektir.
Hı.
Yani olan Filistin halkına olmaktadır. Olan masumlara olmaktadır.
Zaten Batı Şeria ilhakı söz konusu, yani sadece herhalde isim koyacaklar <laughs> ilhak ediyoruz diye. İşte ABD Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarından, İsrail'in tehditlerinden de bunu anlıyoruz gibi. Hocam son olarak şunu da sorayım. Şimdi İsrail her yere saldırıyor bölgesinde. Sadece Gazze değil, işte Katar'dan bahsettiniz, Yemen, pek çok yere, Suriye'de bunlardan bir tanesi. Suriye'de mütemadiyen saldırıyor. O konuda ne yöne doğru gidiyor oradaki sıkıntılar? Bu arada yeni bir gelişme, MİT Başkanı İbrahim Kalın Şam'da Suriye Cumhurbaşkanı Şara ile görüşecek. İkili ve bölgesel güvenlik meseleleriyle son gelişmelerin ele alınması bekleniyor. Öte yandan Suriye, Ürdün ve ABD Süveyda'daki kriz içinde ortak yol haritasında uzlaşmışlar. Sivillerin korunması, yardımların ulaştırılması ve bölgeye dönüşleri içeriyor. Türkiye'de planı memnuniyetle karşıladığını duyurdu. Bu Suriye meselesi nereye doğru ilerliyor sizce? Kısaca alayım.
Teşekkür ederim. Suriye meselesinde görüşmelerimiz devam ediyor. Doha'da görüştük ve şimdi Sayın Kalın Suriye'de, Şam'da görüşmelerini devam ettiriyor. Suriye meselesi aslında bölgenin anahtarı konumunda. Yani bölgedeki güvenlikleştirmenin en önemli belki de anahtarı.
Hı.
Belki Gazze'ye çok fazla dikkatlerimizi çektiğimiz için bu meseleyi biraz ikinci planda bırakmış durumdayız.
Evet.
Sadece Süveyda ile Dürziler meselesiyle çözülebilecek bir konu olmadığını da ifade edelim. Bir taraftan YPG'nin silahsızlandırılması meselesi, üniter bir devletin kurulması meselesi gibi çok fazla farklı faktörlerin olduğu bir mesele. Türkiye'nin bu konudaki Arabulucu, uzlaştırıcı, yapıcı, inşacı ve dahi ihyacı yaklaşımı aslında devam ediyor. Bugün de bu ziyaretle birlikte bunun en önemli yansımasından birisini görüyoruz. Henüz çok taze bir haber, sanıyorum birkaç gün içinde sonuçları daha çok ortaya çıkacak.
Evet.
Benim yani hem ziyarete dair tahminim, tabii ki insani koridorlar açılması gibi konularda söz konusu olmakla birlikte sanıyorum terör örgütü, Suriye'deki terör örgütü meselesinin artık çözüme kavuşturulması için bir karar aşamasında olduğuna dair bende bir izlenim var doğrusu.
Hı hı.
Sahadan haberlerde aslında bunu biraz teyit eder durumda. Bu iş artık son noktasına ulaşmış durumda. Kürtler geri adım atmamakta ve Suriye devleti ise bunu bir çözüme kavuşturmakta.
Evet. Evet.
Dolayısıyla nihayetinde günün sonunda benim kendi bilgilerim, saha bilgilerim, tecrübem ve tahminlerime göre söyleyebileceğim şey biraz bir harekatın yaklaşıyor olduğudur ve dahi kaçınılmaz olduğudur aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet hocam çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için çok sağ olun.
Sağ olun efendim. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Necmettin Erbakan Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Doçent Doktor Yusuf SAYIN Dünyanın Haberinin konuğuydu. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Dışişleri Bakanlığı yerleşkesinin temel atma törenine katılıyor. Burada bir konuşma yapıyor. TRT Haber'e bağlanıyoruz.